Yakın Doğu Üniversitesi'nde de var. Özel kurşun zırhlı yataklarımız var. Bu kabul edilebilir bir sınırın altında düştüğünde hastadaki radyasyon, biz bunu özel aletlerimizle ölçüyoruz.
Hı hı.
Hastadaki radyasyon belli bir sınırın altına düştüğünde artık topluma karışabiliyor hastamız. Onun dışında kurşun zırhlı, Yakın Doğu Üniversitesi'nde de olan odalarda hastalar bekliyor o radyasyonun bir miktar azalmasını.
Yani aslında e, biz nükleer tıptaki aldığımız e, radyasyonun günlük yaşamımızda da aynı değerlerde alabiliyoruz aslında.
Hı hı.
Yani uçağa binerek ya da cep telefonu kullanarak ona benzer bir takım etkenlerden de bu radyasyonu zaten vücut alıyor bir şekilde.
Evet, mutlaka e, yıllık olarak aldığımız bir radyasyon var. E, uzaydan bile alıyoruz. Kozmik radyasyon.
Yani teknoloji ilerledikçe radyasyonu biz almaya devam edeceğiz.
Evet, bunun belli bir sınırlar altında ve kontrollü ve gereklilik halinde alınması önemli.
Hı hı.
Yani bu aynı zamanda e, cep telefonları ve diğer radyasyon yayan aletleri kullanmada da geçerli olan bir şey. Gereği varsa kullanın. Yani nükleer tıpı da, radyoloji de, yani böyle radyasyon veren tetikleri de gereği varsa, gerçekten önemliyse kullanmak lazım.
Hı hı.
Çünkü öyle bir şey seçmeniz lazım ki bu eğer kullanılmazsa hasta daha fazla zarar görecek olması lazım.
Hı hı.
Yani hastanın teşhisinde, tedavisinde değişiklik yaratıyorsa kullanırsanız o zaman hastaya çok daha fazla fayda verecek.
Peki hocam, buradan yola çıkarak şöyle bir soru yönelteceğim. Hani bu bir aslında aldığımız radyasyonla alakalı bir şey. İşte cep telefonu yediden hatta daha da küçük yaşlardaki insanlardan yetmiş yaşına kadar, ölene kadar kullanılan bir cihaz bu.
Evet.
En basit örneğini veriyorum. İşte baz istasyonlarından yayılan radyasyonlardan şikayetler veyahut da karşı durmalar buna benzer. Çünkü sosyal yaşamın içerisinde hem gerekli hem e, zararlı. Biz bunları normal olarak alıyor isek ve bunlardan da etkileniyor isek, bir insan eğer kendini e, o radyasyonla arındırabilmek için, işte diyorsunuz ki cep telefonundan kullanmadığınız müddetçe uzak durun. E, şunu yapmayın. Ama kullanıyoruz. Peki bu üzerimizdeki radyasyonu e, insan vücudundan atabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi siz kendi tanı ve tedavi merkezinizde hastalara uyguladığınız bir miktar radyasyonu nasıl atabilecekleri yönünde önce bir kendiniz uygulama yapıyorsunuz. Ardından nasihatlarda bulunuyorsunuz ki o üzerindeki radyasyonu atabilsin. Günlük yaşamda kula, yaş, insanlar farkında olmadan aldıkları radyasyonu üzerlerinden nasıl atmaları gerekiyor?
Hı hı.
Yani bu bunun için bir çaba var mı? İnsanların kendi kendilerine.
Şöyle aslında sihirli bir ilaç yok. Aslında internette pek çok e, madde söylüyor.
Muhakkak tabii ki.
Bunun içinde kaktüs bile bahsediliyor aslında. Kaktüsün bile radyasyona iyi <laughs> geldiği söyleniyor ama esas kriter uzak durma. Yani ne kadar uzak durursanız aldığınız radyasyon o kadar azalıyor. O yüzden bu cihazlardan, bu radyasyon kaynaklarından uzak durmak lazım.